Geldik Batıçim'e. Batıçim arkadaşlar az önce birkaç hissede belirtmiştim ya. Son günlerdeki hacim artışları çok ama çok önemli. Batıçim'de son iki gün değil, son iki haftadaki hacme bakar mısınız? Hacmi görüyorsunuz değil mi en altta? Hacmin ne olduğunu anlatmama gerek yok sanırım. Son iki haftadaki hacim çok kuvvetli arkadaşlar. Geçmişe baktığımızda bu hacimleri bakın bu hacimleri iki bin on dokuz diplerde görmüşüz. Bu hacimleri iki bin yirmi aralıklarda görmüşüz arkadaşlar. Daha sonrasında yükselişler bakın. iki bin yirmi üç Mart'larda, iki bin yirmi üç Eylül'lerde görmüşüz. Pardon. Hepsinde yükseliş görmüşüz arkadaşlar. Her büyük hacimden sonra. Burada da Batıçim trend desteğinden tepki aldı ve son iki haftada hacimde artış var arkadaşlar. Bunlar benim için pozitif gerçekten. Günlük periyoda baktığımızda, günlük periyoda baktığımızda yeşil fiyat yükselişlerinin, yeşil mumların hacimlerini bariz bir şekilde görüyoruz. Yani günlük periyoda aldığımızda haftalık periyodun içerisindeki kırmızı günleri hacimleri yüksek değil, yeşil günlerin hacimleri yüksek. Bu çok olumlu bir şey. Son üç günün hacmine bakın, son üç günün fiyat hareketine bakın. Pazartesi günü sıfır yetmiş yükseliş, salı günü yüzde üç yükseliş, bugün yüzde iki yükseliş ve hacimler tık tık tık. Her gün bir öncekinin üzerinde hacim artışı var. Yani bunlar benim listeme girmesine, radarıma takılmasına sebep oluyor arkadaşlar.